Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki el helalu beyinun vel haramu beyinun. Helal bellidir, haram bellidir. Ayetlerde sabit.
Evet.
Haram belli, içki haramdır, zina haramdır, gıybet haramdır, işte laf taşıyıcılık haramdır. Bunlar belli. Helaller de belli. Mesela su içmek helaldir. Gezip tozmak helal dairesinde helaldir. Allah-u Teala diyor yeryüzünde gezin, bakın yani.
Hiç şüphesiz.
Ve beynehume müşebbehat, müştebihat, şüpheli olan şeyler vardır.
Evet.
Bu şüphelileri kim bilir? Diyor ki la ya'lemuhunne kesirun minen nas. İnsanlardan büyük bir çoğunluğu bunu bilmez. Yani müçtehitler bilir. Fıkıhla iştigal etmiş olanlar, bu hususta derinleşmiş kimseler bilir. O zaman ne yapmak lazım? Onların sözüne kulak vermek lazım. Onların sakındırdığı şeylerden sakınmak lazım.
Beli.
Çünkü Efendimiz buyuruyor ki, bak haram demiyor abi. Femen ittekahe şübehat, kim ki şüphelilerden sakınırsa istebre'e li dinihi ve irzihi. O zaman dinine ve ırzını korumuş olur. Şüphelilerden sakınmazsa neye düşecek?
Şimdi anladım hocam.
Harama düşecek.
Ya Allah muhafaza.
Dolayısıyla dinine ve ırzını korumak ne demek? Bir adam haram işliyorsa Allahu Teala'nın emrinin dışında bir şey yapmış oluyor.
Evet.
Bu kimse dinini korumuş olmuyor. Irzını korumak ne demek? Bir adam sürekli haram olan işlerle meşgulse insanlar tarafından ta'an edilir. Ya bak bu adam hep sürekli yalan söylüyor. Bu adam sürekli hep işte başkalarına laf taşıyor.
Ya.
Bu adam sürekli gıybet ediyor. Bu adamın nesebine zarar veriyor. Yarın öbür gün senin çocuğunu gördükleri zaman ne diyecekler? Aa, bu yalancının çocuğu.
Yalancının çocuğu. Allah muhafaza.
Hadis-i şerifin devamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her çobanın bir sınırı vardır.
Evet.
Koyun otlatırken belli bir yeri geçmemesi lazım. Allahu Teala'nın sınırları da haramlarıdır. Yani o şüphelilerin çizgisinde gezip dolanmamak lazım.
Eyvallah.
Bu çizgide gezen hiç şüphesiz neye düşecek?
Harama.
Harama düşecek.
Allah muhafaza.
Yani günümüzde en çok bizlerin de karşılaştığı mesele, ya 10 tane hoca caiz değil diyor.
Hı hı.
Bir tanesi caiz diyor, hemen ona yani dünyevi şey gayesinde onun peşinde gidiyor.
Onun peşinden gidiliyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam helal dedi, bellidir, haram bellidir, şüpheliler bellidir.
Evet. Uzak durun.
Ne diyor sonunda? Bu hadisi şerifin sonunda.
Şüphelilerden.
Ele, uyanık olun demek.
Evet.
Ele fil cesedi mudgaten. Bedende bir et parçası var.
Beli.
Mudga demek bir çiğnemlik et parçası. İza saluhat saluhal cesedu kulluhu. O salih olursa bütün beden salih olur. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu. O bozuk olursa bütün beden bozuk olur. Tekrar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ele, dikkat edin, uyanık olun.
Dikkat edin.
Vehiyel kalbu, işte o kalptir. Bu hangi kalp?
Bu böyle bum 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 atan kalp değil.
Evet.
Yani çünkü neyden bahsetti Efendimiz? Helalden, haramdan, şüphelilerden bahsetti. Sonrasında bir kalpten bahsetti ki bu kalp salih olursa bütün beden salih olur. El de helale gider, göz de helale bakar, dil de helali konuşur, kulak da helali işitir.
Hı hı.
Bu kalp bozuk olursa el de harama gider, dil de harama gider, göz de harama gider, kulak da harama gider.
Beli.
Bu atan kalp olamaz. Bu işte tasavvuftaki zikrin başlamış olduğu kalp var ya, kalp zikri dediğimiz noktadaki kalptir.
Evet.
Bir et parçası olan kalp. Ne yapıyor? Helalle sen beslenirsen ve bu kalbin gıdasını verirsen ki o da nedir?
Zikir.
Efendimiz dedi ki ele vehiyel kalp, o kalptir.
Evet.
Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri nasıl buyuruyor? Ele, bakın dikkat edin, bi zikrillahi tatmainnul kulub.
Amenna.
Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ne yapacak insan? Helalden beslenecek, haramdan uzak duracak, şüphelilere yaklaşmayacak. Yani yaklaşırsa harama düşme tehlikesi var.
Hı hı.
Kalbinin de gıdasını verecek, meyvesini verecek. Çünkü Allahu Teala demiş ki onun gıdası zikirdir. O zikirle mutmain olur. İnnen nefse le emmâratun bissû. Yusuf suresinde şüphesiz ki nefis insana kötülüğü emreder diyen Rabbul Alemin başka bir surede diyor ki Estaizu billah ya eyyetuhen nefsul mutmainneh, ey mutmain olan nefis, irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye.
Evet.
Rabbin senden razı. Sen de Rabbinden razı olmuş olduğun halde ona dön. Fedhuli fi ibadi, kullarımın arasına gir. Vedhuli cenneti, cennetime gir.
Vedhuli cennet.
O nefis hani kötülüğü emrediyordu? Burada da Allahu Teala o nefise ey mutmain olan nefis diye seslendi.
Evet.
Demek ki nefsin dereceleri var. Bir yerde
Belirli bir aşamadan sonra, terbiyeden, o yoldan geçtikten sonra ulaşılıyor oraya.
bu terbiye metotlarını bilen, en güzel şekilde uygulamış ki kamil olmuş, daha sonrasında mükemmel olmuş, insanları da kemalata erdirebilecek olan manevi doktorların rehberliğinde ne yapabilir insan?
Evet. İnşallah.
Onun vermiş olduğu ilaçlarla, abi ilaç sadece zahiri hastalık için değil.
Beli.
Zahiri hastalık için zahiri ilaç var.
Evet.
Manevi hastalık için de manevi ilaç var.
Evet. Bu kadar basit.
Zikir manevi bir ilaç.
Evet.
Kur'an-ı Kerim tilaveti manevi bir ilaç. Oruç manevi bir ilaç. İnsan oruç tutarken çok konuşası gelmez.
Aynen öyle.
Ne yapıyor? Mide boş olursa dil konuşmuyor.
Hali de kalmıyor böyle mecalsiz.
Mideyi ne kadar doldurursan dil o kadar çok boş oluyor.
Evet. Ama maşallah konuklarımız, hocalarımız bülbül gibi şakıyorlar hocam.
Allah Teala razı olsun. Saadatların himmetiyle.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Allah Teala bizleri saadat-ı kiramdan ayırmasın.
Amin, amin.
İşte Ne yapmak lazım? Nefsi bu kötülüğü emreden vasıftan temizleyip Allahu Teala'nın ey mutmain olan nefis, ben senden razı, sen de benden razı olduğun halde gel diyecek nefse getirebilmek lazım. Şimdi Gavsımız Kaddesallahu sırrahu külliyeye geldiği zaman anlatmıştı.
Evet.
Kısaca değineyim.
Lütfen.
Dedi ki nefis bir şemmar, tam bilmiyorum tabirini. Kürtçe'de kırk ayak demekmiş. Kırk ayak gibidir dedi. Bütün vücuda azalarını salar. Şimdi biz niye haram işliyoruz? Emmare olan nefis diyor ki ya şunu al, bir şey olmaz. Sana güzel gösteriyor, sevdiriyor. Harama sürüklüyor. Çünkü bütün vücut onun kontrolü altında.
Allah muhafaza.
Şimdi Efendimiz dedi ki kalp salih olursa bütün beden salih olur.
Evet. Beli.
Bu nefis ne yapıyor? Bunu eline almışsa bu o emmarenin kontrolü altındaysa demek ki bütün azalar o emmare olan nefsin kontrolü altındalar. Şimdi mutmain olan nefiste ne olacak? Gavsımız dedi ki zikir çekerek dedi nefs ayakları yanmaya başlar.
O 40 ayağın.
O böyle salmış ya bütün vücuda.
Evet.
Dedi ki onlar yanmaya başlar.
Evet.
Yandıkça dedi kişinin alnında toplanır. Yavaş yavaş işte levvame, mulhime, mutmainne derken dedi ne zaman ki nefis iyice yandı artık o zikirle yandı, bu sefer mutmain olan nefis buradan bütün vücuda damarlarını salar.
Subhanallah. Büzüştü. Evet.
Yani ne yapar? Nasıl ki emmare ele harama götürüyor, dile haramı konuşturuyor, gözü harama baktırıyorsa mutmainde tam tersi. Eli helale götürüyor, gözü helale baktırıyor, dili helale konuşturuyor, kulağı helale işittiriyor. Gıybet mi oluyor? Abi konuşmayalım ya. Dedirttiriyor.
Evet.
Bir şey olmaz dedirttirmiyor. Eliyle düzeltilecek bir hataysa eliyle düzelttiriyor.
Beli.
Diliyle düzelttirilecek bir hataysa diliyle düzelttiriyor. Bunu yaptıran ne? İşte o kalbin salim olması.
Evet.
Allahu Teala Azze ve Celle Hazretlerinin istemiş olduğu kıvama gelmesi.
Rabbim nasip eylesin hocam.
Amin. Kalp bir pusuladır. Sen onu doğru düzgün eğitirsen sana doğruyu gösterir.
Evet. Eyvallah.
Ne yapmamız lazım?
Rabbim muhafaza eylesin.
Çoluğumuzu, çocuğumuzu, kendimizi Allahu Teala'nın istemiş olduğu bir şekle sokmak için bir bu şekli bilen, tedavi yöntemini bilen bir mürşidi kamilin elinden tutup ona bir bende olmak lazım.
Evet. İnşallah.
Rabbul Alemin bizleri bu şekilde hareket edebilen kullardan olmayı nasip eylesin.
Amin. Amin hocam.
Kalbimizi salim olup nefsimizi mutmainne yapmayı nasip eylesin.
Amin.